Türkiye'nin en büyük problemi haline gelen ve ciddi yaralanmalar hatta ölümlere neden olan başıboş sokak köpekleri bir türlü durdurulamıyor. Vatandaşlar sokakta sürü halinde gezen köpeklerin saldırısıyla karşılaşıyor. Saldırıdan kaçmak isteyen vatandaşlar yola atlıyor, bu kez de aniden atladığı yolda trafik kazasıyla ciddi yaralar alıyor. Yetişkinler kaçarak kendini kurtarabiliyorken çocuklarda durum aynı olmuyor. Köpeklerden kaçamayan küçük çocuklar saldırıda ağır yaralar alıyor. Kurtarılamayarak yaşamlarını yitiriyor. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine bağlı Sarayaltı Mahallesi Özmen Sokak'ta bulunan boş alana atılan çöpler köpeklerin toplanmasına neden oldu. Boş arazide toplanan köpeklerin okul giriş çıkış saatlerinde yoldan geçen öğrencilere saldırdığı anlar bir kameraya yansıdı. Görüntülerde üstüne koşan köpekleri fark eden iki öğrencinin çaresizce bağırarak oradan uzaklaştığı görüldü. Şanlıurfa Valiliği on üç Mart tarihinde gerçekleştirdiği toplantıda başıboş sokak köpekleri için bütün belediyelere barınak ve bakım evi talimatı vermişti. Belediyelerin barınaklar ve bakım evlerinde eksiklerin giderilmesi için verilen süre on beş Nisan iki bin yirmi beş tarihinde sona eriyor. on beş Nisan itibarıyla kentte nasıl bir yol izleneceği ve hangi belediyelerin barınaklarla ilgili çalışmalarını tamamlayarak başıboş köpek saldırıları için önlem alacağı merak konusu oldu.